Alaaddin Bey ya da kendisine sonradan verilen ünvanla Alaaddin Paşa Osmanlı'ya hizmet etmiş biridir. Hayatı hakkında pek bir bilgi yoktur. Lakin ben bu videoda kişinin hayatını size elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. İyi seyirler. Alaaddin Bey'in babası Osman Gazi olarak kabul edilir. Annesi Bala Hatun veya Kameriye Hatun olarak da bilinen Balhun Hatun olarak kaynaklarda geçer. 1279 yılı doğum tarihi olarak bilinir ve Orhan Gazi'nin ağabeyidir. Adı bazı kaynaklarda Ali Erden olarak geçer. Lakin vakfiyesinde adı Alaaddin'dir. Bazı tarihçiler onun Alaaddin bin Hacı Kemalettin, yani Hacı Kemalettin oğlu Alaaddin olarak isim verir. Alaaddin Bey Osmanlı Devleti'ne yaptığı hizmetlerden ve Türkler arasında büyük oğula paşa denildiği için paşa unvanı almıştır. İyi eğitim aldığı ve eğitimini babasının yanında Bilecik ve Yenişehir'de yaptığı söylenir. Bir rivayete göre babasının sağlığında ordu kumandanında bulunan kardeşi Orhan'ın beylik teklifini reddetmiştir. Ama babası sağlığında devletin danışmanlığını yaptı ve Bizans'a gaza faaliyetlerinde bulundu. Babası öldüğünde en büyük oğlan olduğu için kendisi tahta geçmeliyken kardeşi Orhan'ın tahta geçmesi devlet için daha uygun olduğunu düşünen Alaaddin Bey bu yüzden tahttan feragat etmiştir ve tahtı kardeşi Orhan'a devretti ve düşüncelerinde haklı çıkmıştır. Alaaddin Bey hayatı boyunca hiç taht hırsına kapılmamıştır. Ancak Bizanslı tarihçi Laonikos Halkolondiles kendisi tahta çıkıp Orhan'ın Uludağ'a çekildiğini ve sonraları asker toplayıp kardeşi Alaaddin'i tahttan indirdiğini söyler. Elinde kaynak göstermemiştir ve Türk tarihçiler bu durumu yalanlar. Ki ben de yorumumu katarsam Türkleri kötülemek istediği açıkça belli. Ama yine de bazı tarihçiler Alaaddin Bey'in Osmanlı'nın ikinci sultanı olduğunu söylerler. Daha sonra Alaaddin Bey Kete valisi olmuştur. İznik ve İzmit kaleleri başta olmak üzere Orhan Gazi ile beraber fetihlere katıldı. Ayrıca orduda düzenlemeler yaptı.
Kardeşi Orhan ile beraber gönüllü askerler yanı sıra piyadeler oluşturdu. Askerlerin sayısını arttırdı. Askerleri atlı, okçu ve yaya olmak üzere üçe ayırdı. Yaptığı yeniliklerle ordu komutanlığına getirildi. Orduyu teşkilatlandırdıktan sonra divan teşkilatını kurdu. Divanda burma sarık giyilmesi ve para bastırılması gibi yenilikler yaptı. Askerin kıyafetinde de değişikliğe giden Alaaddin, diğer Anadolu beyliklerinin askerlerinden kendi beyliğinin askerlerini ayırmak için sarpuçların kırmızıdan beyaza çevirtmiştir. Alaaddin Bey, Süleyman Paşa gibileri askeri alanda yetiştirdi. Daha sonra yetiştiği Bilecik ve Yenişehir'in muhafızı oldu. Anadolu'da topladığı birliklerle Sipahi Birliği kurdu. Her sınıf asker için ak börk, siviller için kızıl börk baş giysisi ve değişik tip elbiseler giyilmesine büyük rol oynamıştır. Cami ve mescitler gibi eserleri vardır. Alaaddin Bey Osmanlı için daha birçok şey yapmıştır. Osmanlı'ya yaptığı hizmetten sonra inzivaya çekilmiştir. Tekke olarak yaşamaya başlamıştır. Hatta bir ara dervişlik yapmak istediği kaynaklarda geçer. Alaaddin Bey hayırseverliği ile bilinir. O yüzden halk tarafından sevilmiştir ve askeri alanda yaptığı yenilikler ile orduda da sevilmiştir. 1333 yılında vefat etmiştir. Bazı kaynaklara göre Bursa'da veya Biga Kalesi'nde ölmüştür. Bir savaşta şehit düştüğü de söyleniyor. Alaaddin Bey Osmanlı Devleti'nin ilk sadrazamı olarak kabul edilir. Çünkü o dönemde tek vezir oydu. Saltanatı kabul etmemiştir. Bu büyük bir fedakarlıktır. Paşa unvanını kullanan ilk şehzadedir. Orhan Gazi birçok konuda devlet işlerinde Alaaddin Bey'den tavsiye almıştır. Alaaddin Bey 1320 ve 1331 yılları arası vezirlik yapmıştır. Alaaddin Bey para, elbise, asker ve kanun tanziminde büyük hizmetlerde bulunmuştur.